Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bina kamera projesinden bahsedeceğiz. Kameramız yaklaşık altmış dört tane kameralı bir yeni binamız var. Bu yeni binanın e, sadece iç ortamında altmış dört tane kamera olacak. Kayıt cihazımız da bakın burada. E, kayıt cihazı olarak Haikon, kamera olarak hilook kamera tercih ettik. Şimdi kutu açılımı yapacağım bunlara sizlerle beraber. E, cihazımız hikvision sekiz bin altı yüz serisi olarak geçiyor. Şöyle cihazın
Göstereyim şöyle.
özelliklerini gösterelim. Cihazımızın modeli D S seksen altı altmış dört N I N I sekiz diye geçiyor. Birazdan zaten üzerinde de gösteririm size. Şöyle arkasında var. Yalnız kutu açık geldi bana. Böyle kutuları almayın. İnşallah cihaz açık değildir. Şöyle açalım. Ben genelde bu şekilde kutulardan almıyorum. Kullanılmış bir cihaz göndermiş olabilirler. Öyle bir risk var. Şimdi cihazı açınca daha iyi anlayacağım. Yani firmayla da daha önce kamera işi çalışmamıştım. Yani kullanılmış ürün çakmış olabilirler size. Öyle söyleyeyim. Ki zaten kumandasında biraz şeyler var, yıpranma var. İçindeki ürünlerden anlayacağız. Şu kulakçıklardan anlaşılır kullanıp kullanılmayacağı. Deforme olmuş, bu açılmış. Açıldığına yüzde yüz eminim. Şimdi takılıp takılmadığını da göreceğim ki takılmış bakın. Görüyorsunuz şurada vida takılmış, vida atılmış. Bu cihaz montajlanmış. Bakın şurada vida var. Görünüyor mu Hakan?
Aynen, boyası sanki sökülmüş orada.
Aynen öyle. Boyası sökülmüş. Bu cihaz montajlanmış arkadaşlar. Ben hiç montajlamadım. Şimdi kayıt cihazına da bakacağız. İnşallah problemsizdir. Bunlar geri poşetine koymuş. Kullanılmış bir cihaz. Belki ikinci el abi. Adam koydu kutuladı yolladı. İkinci el cihazı. O da olabilir. Şimdi beraber göreceğiz. Şimdi bakın kutusundan çıkartıyorum sizlerle beraber. Şurada da bakın poşetinden belli. Bu poşet açık mı geliyor bilmiyorum ama. Şimdi bakalım cihaz. Bakın arkadaşlar montajlandığını şuradaki izlerden anlayabilirsiniz. İçi de açılmış. Şuradaki vidadan anlayabilirsiniz. Kutu açılımı yapıyoruz ama cihaz açık geldi. Bakın şurada neden poşet yırtık. İlk gördüğünüz üzere. Şu kayıt cihazını bir çıkartalım bakalım. Yani cihazımız evet bariz kullanılmış. Öndeki Hakan sen ne diyorsun?
Hı, kullanılmış aynı.
Parmak izleri vesaire.
Var var, çizik falan var.
Bakın burada vidası eksik. Vidası açılmış, takılmamış sanırım. Yok, vidadan yok, doğru.
Ama yani kullanılmış çünkü ön taraf full çizik şey, ekranı.
Hı hı. İkinci cihazımızı şuraya bir koyalım.
Toz şey olmuş.
Onun dışında kameralara gelelim. Kameraları hilook tercih ettim. Ee, ilk teklif alırken firma bize şey demişti, haikon verecekti. Sanırım bu özellikle haikon kamera bulamadı. Çünkü şey, e, H iki yüz altmış dört verecekti. E, satan adama da ben söyledim, H iki yüz altmış beş Plus olsun dedim. Çünkü bu ne yapıyor? Depolama kapasitesi artıyor. iki megapiksel dört milimetre. Normalde bunların da iki, iki nokta sekiz olması gerekiyordu. Sordum defalarca, ona da cevap gelmedi. Şöyle bir dizelim kameralarımızı.
Bir kısım kameramızı çıkardık. Bir kısmı da şu kutunun içinde. Bu kutuyu da açalım. Bakın arkadaşlar, bu kutu da açık. Üstüne beyaz bant geçilmiş. Daha önce açılmış. Belki başka bir amaçla kullanılmış olabilir. Bir şey diyemeyiz ona. Kameraların zaten kullanılmış olma ihtimali çok düşük ama onlara da bakacağım. Bence genelde kutu açılımlarını bu yüzden yapıyorum aslında. Ürün sıfır mı geldi, ikinci el mi? Hem o yüzden. Bakın şunlarda bandrol var, diğerlerinde yok. Bak bunlarda mesela iki nokta, bunlar da dört milimetre. Şunlarda mesela bu şekilde bandrol olması gerekiyor kameralarda. Mesela bunlarda var. Bir kısmı öyle gelmiş, bir kısmı diğer şekilde gelmiş. Ki hepsini şey istemiştik ya.
Disklerimiz şurada abicim.
Durdurdun mu? Şimdi kayıt cihazımız burada. altmış dört kanallı Haikon bir kayıt cihazımız var. Daha önce de kullandığımız bir kayıt cihazı. D S seksen altı altmış dört N I I sekiz diye geçiyor. Yani kodlamak gerekirse Denizli Samsun tire seksen altı altmış dört Niğde Isparta tire Isparta sekiz. Kayıt cihazımız bu altmış dört kanallı. yirmi bir tane şey, e, hilook şey kameramız var. Bunlar ne deniyor? Bullet deniyor. Yani kurşun şeklinde olduğu için, şu şekilde olduğu için bullet deniyor. Şu gördüğünüz kamera olduğu için. Bu kamera. Şurada bakın mesela şey var. Ürün için şey var. üç tanesi böyle geldi. Şöyle bandrolü var. Görüyor musunuz? Ama bunlarda yok. Neden olduğunu soracağım. dört mi-, şey bunlar dört milimetre. dört milimetrenin açısı biraz daha dar. Bakın bunlar iki nokta sekiz milimetre. iki nokta sekizlerin biraz daha geniştir. Hepsi iki nokta sekiz mi diye bakacağım. Çoğunluğu iki nokta sekiz milimetre. Bunlar da turret diye geçiyor. Turret ne demek? Aynen şu şekilde resimde gördüğünüzde turret denir. Hakan yakınlaş buraya. Bakın iki kamera vardır. İki tip kamera var aslında bizde. Bu tanesi bullet, bir tanesi turret, bu şekilde olanlar. Bunlar da şeyde geçer. Turret nedir Hakan?
Hmm, evet, tamam çıktım ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum turretin anlamını. Şu bullet kurşunu geçiyor. Bir de dom var. Fanus içinde olanlar var ya, onlara da dom deniyor.
Kubbe, kubbe şeklinde.
Kubbe şeklinde olanlara.
Şöyle gösterelim.
Dom var. Bakın domu daha önce almıştık. Dom da şu. R, fixed bilmem ne, şu şekilde kubbe şeklinde olanlara dom deniyor arkadaşlar. Bir de disklerimiz var. Bunlar da sekiz terabaytlık aldık. Şu şekilde.
Seagate'in Skyhawk modelleri.
C, aynen. Bunlar yedi yirmi dört yazmaya daha dayanıklı olduğu için bunları tercih ettik. Yani kamera projemiz bu şekilde. sekiz tane disk aldık. Burada yirmi tane böyle tarif var. yirmi tane de dom gelecek. Şunlardan gelecek. Onları çekmedik. Bu şekilde bir kamera projemiz var.